Herkese merhaba arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni YouTube videomuza hepiniz hoş geldiniz.
Açalım, bunu açalım, bunu açalım mı?
Bugün gizemli Labubu'yu bulmaya çalışıyoruz.
Evet, açalım.
Yani gerçekten bize hiç gizemli labubu çıkmadı.
Açayım mı?
Mavi çıktı, pembe çıktı, turuncu çıktı. Hatta size hediye ettim, orada hep mavi çıktı. Bugün hepsi mavi çıkarsa çıldırırım.
Açayım mı? Açayım mı?
Başlayalım mı?
Açayım mı? Açayım.
Videomuz başlasın. 20 tane labubu açacağız arkadaşlar.
Evet, lütfen istediğim olsun.
Al hadi, senin tarafına da koyuyorum. Hazır mısın? Sizce ne renk çıkacak?
Aç bunu, aç, aç, aç.
Tahmin edip yorumlara yazın.
Anne ben bu kutuları saklayacağım. Ama ben en çok şunun çıkmasını istiyorum.
Sakla zaten. Aç. Sen şimdi hangi rengin çıkmasını istiyorsun?
Ben bunu,
Burada kırmızı var, mavi var, yeşil var, mor var, bu var, bu var, gizemli var.
ben burada buradaki buradan gösterebilir miyim?
Gizemli çıksın ne olur.
Bunu çıkmasını istiyorum çünkü bu gizemli.
Hadi aç bakalım.
Gizemliyi görmüş olduk.
Gizemli olan siyah mı?
Evet bu. Gök, bak. Aslında gökkuşağı bu bak.
Aa! Gözü çok tatlı.
Ay ya.
Yerim.
Yarın.
Özel labubu.
Özel.
Gözleri normalde böyle değil.
Özel çıktı, özel çıktı.
Arkadaşlar. Çek çek çek. Oy, benim kızımın labubusu oldu.
Ay, ay, ay.
Hadi açalım, açalım.
Açalım, açalım, açalım.
Bu arada Instagram'dan beni takip edip DM'den adresini atan takipçilerime de hediye gönderiyorum.
Heyecanlı.
Hala devam ediyor biliyorsunuz. Sadece yapmanız gereken tek şey buradan abone olup Instagram'dan takip edip bana Instagram DM'den adresinizi atmak.
Turuncu.
İkinci, ama artık gizemliyi bulmaya çalışıyoruz. Bir dakika. Gizemli çıkması lazım.
Ama bu da güzel.
Bir bu. Bunun gözleri, aa bak normalde gözleri böyle.
Ay. Şurasında bir şey var lan. Şurasında bir şey olmuş.
Aa, bir şey olmuş. Yara olmuş. Yara olmuş. Arkadaşlar normalde gözleri böyle.
Ay o bebek, bebek, bu bebek.
Bunun gözleri ama kırmızı.
Gözünü kaç vuruyor. Ben bunu yerim.
Onun gözü çok güzel. Ben de yerim. Bunun gözleri kırmızı.
Daha çok dayanamam.
Özel labubuyu bulduk. Sen bu arada nasıl açıyorsun?
Şurasından.
Ben çok zor açıyordum.
Mavi çıktı.
Ay sırayla tüm renkler çıkıyor.
Öf.
Mavi.
Neyse biz
Ama gözü özel değil sanırım. Bu labubumuzu Atakan abimize hediye ediyoruz.
Neyse.
Buyurunuz. Yine mavi labubu çıkması lazım çünkü mavi labubumuz yok. Her renk çıksın. Çünkü koleksiyon da yapacağız yani. Aç bakalım. Yine mavi. Bu arada çok mavi çıkıyor.
Ama bu başka mavi.
Farklı mı? Bir versene renkleri farklı mı?
Evet. Diğerinden.
Biraz yo aynı.
Ay bu bayağı açık ondan.
Bakayım tırnakları ojeli.
Birazcık daha açık.
Aynı ya bayağı.
Ama birazcık açık bu.
Al. Bu senin. Bunu da abiye hediye edecektik.
Sen.
Verelim mi? Buyurunuz. Hayırlı olsun. Sıradaki mavi bizim artık. Şimdi Öykü Hanım bir ver bakalım. Bunu açmadan önce bir hikaye var. Şu labubuların gizemli hikayesi, korkunç hikayesi. Her gün izliyorsun.
Ben söyleyeyim mi?
Anlatır mısın?
Bunlar aslında bir canavarmış. Bunlara benzer bir şey, bir şeytan varmış.
O canavarın ismi, o şeytanın ismini hatırlamıyorum ama bu labubuların ismine çok benziyormuş ve labubular da aslında bir canavarmış.
Labubu hatta ismini o canavardan almış.
Evet.
Ve bu korkunç gülüşleri falan, ya böyle bir hikaye var ama gerçek mi değil mi bilmiyorum. Bu hikaye gerçek mi yorumlara yazın.
Gerçek çünkü bir videoda bana onlar o TikTok'ta
Dökmez bilmem ne, anladın mı?
gözlü size bakıyor dedi ve gerçekten bakıyor.
Bakıyor mu? Gel bakalım.
Bak bak bak. Bakıyor.
Ay bakıyor. Ay bakıyor.
Ay bana da bakıyor. Ay, ay bakıyor. Bana tam ay korkmuyor.
Ay korktun mu? <laughs> Arkadaşlar bakıyor mu size şu an yandan?
Bir gülüşle bakıyor. Bir gülüşle bakıyor.
Şu an mesela size bakıyor mu?
Ben açtım ama.
Bu arada Öykü böyle bakıyor. Bu kötü gülüşü ben sevmedim.
Ay.
Peki bu labubuları niye madem bu kadar korkunç, bu kadar seviyoruz, niye koleksiyon yapıyoruz, niye herkes çantalarına takıyor?
Gözlerine bakmasak iyi.
Tamam, gözlerine bakmıyoruz labubuların. Aç bakalım ne renk çıkacak. Bir tahmin et, ne renk çıkacak?
Bilmiyorum ya.
Ne çıkmasını istiyorsun?
Ben şu ya mor ya da şu gizemli.
Gizemli çıksın ne olur ya.
Mor da çıksın ya. Mor çok tatlış.
Eğer bu seride gizemliyi bulamazsak ikincisi gelecek.
Ay ben şu moru çok tatlış buldum.
Gizemliyi bulana kadar devam.
Ay gizemli bize bakıyorsa. Mavi mavi mavi. Neyse bizim olsun artık.
Açayım.
Mavi çıktı.
Gerçekten yeter mavi çıktı. Dün de yayında bir sürü mavi çıktı. Arkadaşlar bu ne ya?
Neyse neyse yani saklama.
Aa farklı. Farklı.
Evet.
Özel. Özel.
Kulakları.
Aa onda da var mı?
Ama yine kulakları ama şöyle.
Hayır var mı?
Ama benimkinde yok.
Sende de var değil mi?
Ama yok benimkinde. Ama yok benimkinde.
Bazılarında yoktu. Bak bunda var. Yok, hepsinin kulağı öyleymiş ya. Üzdü. Bir tane de ben açayım. Benim şansıma gerçekten farklı bir renk çıkacak.
Evet. İkimiz birden açalım.
Aynı anda açmayalım.
Niye?
Hayır, sırayla.
Tamam.
Heyecanı kaçmasın. Beni bekle, izle.
Ay ben de 3 tane kaldı.
Bu arada Öykü koleksiyon yapacaktı. Böyle bir sürü alınca koleksiyonun tamamlanmış olacak.
Ya.
İnşallah eksik rengimiz kalmaz.
Evet. Ay ben şunu...
Ben gördüm.
Kalbime bir girecek bu, bir girecek. Ne renk?
Ne renk çıksın istiyorsun?
Mavi ise...
Ne renk istiyorsun?
Mavi. Şu mordan istiyorum.
İki bundan, iki bundan. Hadi çiftliyoruz.
Gözü şöyle.
Aa gözü.
Farklı.
Ay gözü çok güzel.
Ay, ay çıkınacağım ya. Ay. Kaşı yok. Kaşı yok.
Kaşı yok.
Bunun kaşı var.
Ve gözlerine bakın.
Ay ay.
Arkadaşlar.
Ay
Yerim.
ben kendimi bayıltayım mı yoksa?
Ya sabır!
Camdan aşağı mı atayım, ne yapayım?
Bayılacağım mı yoksa? Ben açayım. Ben bir tane bak. Benim açtığımda gizemli göz çıktı.
Ay çok...
Farklı. Seni yerim ha. Hadi hazır mısın? Kapat gözlerini.
Tamam.
Ne renk çıksın?
Mor.
Dile dilediğine. Çıkaracağım.
Tamam.
Ne çıktı? Mavi.
Ya yeter.
Dur dur.
Yeter, hep aynı çıkıyor ya.
Gözüne bakayım. Koleksiyon yapacağız. Bir şey olmaz.
Neyse çiftledik, tamam, çifte gidiyoruz hadi.
Çiz çiz.
<laughs> Bir tane de mavi gelsin. Hazır mısın?
Mavi gelirse tamam. Şablon.
Bak bugün gizemli labubuyu bulamazsak.
Ben açabilir miyim paketini?
Bugün o gizemli labubuyu bulamazsak.
Kendimizi döveriz.
Mor, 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 mor. Çek.
Oha!
İlk defa mor hiç yoktu. Çek, çek, çek.
Bu gizemli sanki.
Gizemli mi?
Gözler.
Değişik ya bu.
Gözlerine bak. Gözü farklı. Buradakinin gözü mor.
Ay gözler. Ay. Kalbim gidecek artık benim. Kalbim mi gitsin?
Kalbin duracak heyecandan. Arkadaşlar bunun gözü masmavi, mavi gözlü labubu.
Ay lütfen kalbim geri kal. Ay ben açıyorum. Heyecanımı tutamam daha fazla.
Bunun gözü özel. Bunun gözü özel. Bunun gözü özel. Bunlar gözü özel olanlar. Arkadaşlar bu arada isim koyalım.
Ay.
Bu maviş olsun. Ya yine mi pembe? Ne olur gözü farklı olsun.
Öf. Ama ne? Ama sen ikili yapıyoruz, ikili.
İkili ikili.
O zaman şöyle yapalım mı? Onlardan bir tane güzel olanlardan arkadaşlara yorumlarda yorum atanlardan bir arkadaşa hediye edelim.
Edelim. Bu arada zaten ediyoruz ama bu videoya özel, Öykü'nün kanalına özel.
Tamam.
Bu videoya ben istiyorum yazıp açılmış olanlardan Öykü'nün kanalında bir tanesini hediye ediyoruz.
Evet.
Kim istiyor yorumlara yazsın.
Açayım mı?
Ben istiyorum yazmanız yeterli.
Anne açayım mı? Açayım mı?
Açma. Açma.
Açtım. Açtım.
İsim ne koyuyoruz? Bunlara isim koyacaktık hani.
Açtım. Bunun ismi Maviş. Bunun ismi Sarılış.
Pembiş.
Hayır, Sarılış.
<laughs> Sarılış.
<laughs> Bunun ismi de Turulunç.
Sarılış güzel bir isim oldu. Turuluç. Pembiş.
Pembiş.
Pumbiş.
Pumbiş.
Pembiş.
Pembiş.
Moriş. Hayır maviş bu, maviş bu, mavi gözleri var.
Mayış.
Bayılacağım şimdi.
Mayış olsun. Mayış.
Bak çocuk olsam. Buradan bir dakika pazarlık, elini ver.
Mayış olsun.
Elini ver. Kaçı benim. Kaçı benim.
Ya. Ya.
Açıyorum, o kadar emek veriyorum. Bir dakika. Lütfen.
Hayır.
Şu mavi gözlü benim olsun.
Hayır. Benim.
Şundan iki tane var. Biri benim olsun.
Hayır.
Kaç labubumuz oldu? 3, 6, 7 labubumuz oldu. Aç bakalım.
Birazcık zorlanmaya başladım.
Birazcık zor. Ben açabilirim.
Yok.
Sen bu labubuları ilk nerede gördün?
TikTok'ta.
TikTok'ta. Bu labubular nasıl ünlü oldu arkadaşlar? Birden nasıl hayatımıza girdi biliyor musunuz? Ya bir
Keşke önce onlar kitaptı.
Blackpink'teki kızlar Rose falan takıyordu çantalarına ve oradan aslında görüp patladı ama öncesi nasıldı yani?
Bir şey soracağım. Ben biliyorum ben bunların önce ne o. Öncesi bunlar kitaptı.
Kitap mıydı?
Evet.
Ben bunların kocamanlarını seviyorum. Yurt dışına giden bir arkadaşım bana alsın.
Ay ben de.
Parası neyse veririm. Ne olur. Kocaman bir labubu istiyorum böyle canavar gibi.
Aa!
Aç. Ben açayım. Ver, yoruluyorsun sen.
Tamam.
Ben sana kıyamam. Bak buradan açılıyor hem bak.
Anne!
Gördün mü?
Ne?
Çok sevineceğim.
Gördüm.
Gizemli mi?
Hayır ama yani hiç çıkmayan bir renk. Çıktı bir tane, bir tane daha çıktı.
Bir tane daha mı çıktı?
Ne?
Ne?
Mavi.
Ne?
Mavi, mavi, masmavi.
Maviş. Ben
Gözleri boncuk mavi.
Dur.
Bir gördüm aşık oldum.
O zaman onlardan birini de arkadaşlara hediye ediyoruz.
Bunlardan iki tane var. Birini arkadaşlara hediye edelim mi?
Evet.
Hı hı.
Arkadaşlar bakın. Mavi. Çok tatlı.
Maviş maviş.
Arkadaşlar tek yapmanız gereken Öykü'nün kanalına abone olmak. Öykü'yü 1 milyona artık geçirelim yani.
Evet. Abone olup yorum yapanlar arasından iki kişi, iki tane oldu. Bir tane demiştik. Bir de bunu veriyoruz.
Ay çok tatlı.
Hediye ediyoruz.
Devam edelim. Belki daha çok vereceğiz.
Ben açıyorum.
Tamam.
Öykünün gönlünden koparsa hediyelerimizi arttıracağız size.
Ay ben bunu... Anne bu ikisini hediye edelim ama.
Olur. Ben rengini göreceğim, sana söylemeyeceğim.
Ya ver ben açsam. Ya ver.
Gizemli Labubu'yu artık bulabilir miyiz? Yeter!
Dur dur.
Gözü bununla aynı. İkiledik, ikiledik.
İkile, ikile, çift çift çift.
Çifte gidiyorduk ya arkadaşlar. Okey sen. Aa, farklı kız.
Arkadaşlar gri niye yok?
Aa, dur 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 dur.
Farklı.
Bununki küçük, bununki büyük.
Aa, bunların gözü çok güzel. Öykü kalple bakıyor, aşkla bakıyor. Bunun neresi korkunç olabilir bunun?
Bunlar korkunç değil ama bunlar şu da korkunç değil ama şunlar.
Uyurken bunlara dikkat et, tamam mı?
Uyurken ben şöyle uyur, bir şey söyleyeceğim.
Bu arada bir sürü pembe labubumuz oldu.
Ben işte uyur, bunlar mesela ben buraya koyup başka bir yere gittim. Başka bir yerde birinden oluşabiliyormuş. Ben bir yere koyup odama gidip böyle dururlarsa ve ben de böyle durursam bana bakarlarsa onu alırım, dışarı aktarım, bir daha da oynamam.
Bir dakika. Bir dakika, gerçek mi? Sen mesela bunu uyurken koydun.
Gerçek, gerçek.
Uyandığında orada olmayabiliyor mu? Denedin mi?
Yani belki denemedim ama belki olabilir.
İzledin. Böyle bir şey varmış. Buna inanıyorsun.
Evet.
Ben inanmıyorum ya.
Ay bir kere ben
Ya evet bak, canavardan geliyor olabilir labubunun şeysi ve o canavara benziyor da olabilir ama bunlar bebek sonuçta, oyuncak bebek.
yani dur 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 dur.
Gülüşleri falan çok korkunç. Dişleri biraz korkunç.
Dişlerinin bir yerinde bir şey var şunun.
Evet, ben açacağım artık.
Şurasında şu var.
Artık lütfen bakın.
Bence gizemli geliyor.
Bir kere de ben açabilir miyim?
Emin misin?
Bu sefer gizemli geliyor arkadaşlar.
Bir şans öpücüğü Mehmet Öykü'ye.
Ben seçebilir miyim?
Öykü'ye şans öpücüğü.
Tabii.
Tamam. Ben açayım ama.
Gizemliyi bulmamız lazım.
Baba ben açayım.
Kızlar bana bir sandalye verirseniz size gizemliyi bulurum.
Hadi bul ya.
Ay baba.
Arkadaşlar gizemli lavaboyu bulmaya geldim.
Hoş geldin.
Karnımdan bir his geçiyor ki gizemli labubu burada yok.
Hayır.
Ben olduğuna inanıyorum.
Mehmet bulacak.
Herkes rahat olsun.
Bak, bulmak için geldi, bulacak.
Şimdi veriyorum size gizemli lavabonuzu.
Çıkmazsa baba.
Aşkım.
Ama arkadaşlar da çıkmasın istiyor şimdi. Onlara veriyoruz ya çıkmayan da.
Hayır, çıksın. Gizemli labubu istiyorum ya. Ne renk?
Bunu sonra açalım.
Neden?
İçime bunda kötü bir his var. Bunu açacağım. Gizemliyi bulmam lazım. Açıyorum.
Hissetsek. Gizemli, gizemli, gizemli. Hadi, hadi.
Arkadaşlar bir labubu daha kazandık.
Öf. Ay kalp var ya gözüm.
Kalp, kalp, kalp. 3 tane kalp oldu.
Bunu da veriyoruz o zaman.
Aşkım ya.
Arkadaşlar yorumları unutmayın yazmayı istiyorsanız.
Ay, ay ver şunları, ben bunları bir kez sarılmak istiyorum ya.
En önemlisi takip ediyoruz öyküyü. Geliyor. Gizemli mi geliyor kızlar?
Bul artık ya. Hani bulacağım dedin.
Bana. Aha, aha. Farklı bu sanki.
Gizemli. Gizemli. Buradan biri var mı orada?
Vallahi
Bunlardan biri var mı?
açıyorum. İlk arkadaşlar görüyor.
Ay ay.
Aşkım ya.
İlk arkadaşlar görüyor.
Gözleri, anne gözü.
Kapat gözlerini.
Kapatın, kapatın.
Aa.
Aa, bir taneydi ama. Yok, iki tane.
Turuncu. Aa, gözleri farklı.
Gözleri farklı.
Farklı.
Gözleri farklı.
Gözleri. Ay.
Arkadaşlar.
Ay.
Peki bir şey soracağım.
Bakın.
Bunun grisi falan yok mu?
Bak bunun gözüyle aynı.
Var.
Peki başka hangi renk var?
Aşkım niye bu aynı renk çıkıyor ya?
Gri.
Çünkü bir tane arkadaşım da vardı.
Hani? Hani?
Gri gördüm ben.
Ben de gördüm.
Ay var işte bak şey var.
Yani kutuda da resmi var aslında. Aa yok. Kutudakilerin hepsini yeşili çıkarmamışız sadece.
Yeşil çıktı. Ha, mavi yok, yeşil var.
Çıktı mı? Mavi, mavi çıkmadı mı?
Mavi hiç çıkmadı.
Hayır,
Sanki çıktı ya mavi.
Bu yeşilmiş, bu yeşilmiş.
mavi çıktı ya.
Size mavi mi verdik biz?
Baba bir şey, ay.
Yeşilmiş, o mavi değilmiş.
Mavi değil o, yeşil.
Bir
Mavi değil o.
Yeşilmiş o.
keresinde mavi çıktı ya. Anne bir keresinde çıktı ya mavi.
Emin misin?
Mavi geliyor.
TikTok'ta, TikTok'ta.
Mavi miydi o?
Evet, bayağı maviydi. Tam.
Ben o çıkınca seviniyorum. Bilmiyorum, hiç çıkmadı bize bugüne kadar.
Ta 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 ta.
Ben seviyorum. Gözü farklı mı?
Ay, ay.
Gözü farklı!
Vallahi farklı.
Gözü farklı!
Ya. Ay.
Arkadaşlara göstereyim. Gözü arkadaşlar bunun morken bununki mavi.
Yiyeceğim.
Yani farklı renkler, o yüzden seviniyorlar. İyi yani.
Yani benim de karnımdan bir his geçiyor da o gizemli labubu çıkmayacak da.
Bakayım, anlarım ben. Getir. Getir.
Çıkmayacak da.
Ben bulacağım.
Çıkmayacak da.
<gasps> Öyle diyor.
Gizemli Labubu'yu şu an burada ben açıyorum.
Aç.
Ben açacağım sana. Ne çıktı?
Açamadım.
Gizemli.
Gizemli diye mi açılmadı yani?
Patlat. Gizemli. İçime bir his doğdu şu an gizemli.
Gözlerini kapatın.
Kapat kapat. Mehmet görsün ilk. Size göstersin.
Oha! Gözü farklı.
Yo, bizde bu var.
Var ondan aşkım.
Var mı ya?
Bizde o var.
Hayır yok.
Bizde o var.
Yok.
Var.
Aa, bir tane varmış.
Bak.
Arkadaşlar bu da sizin.
Arkadaşlar böyle oldu göz.
Bu ne lan? Labubu şeyine döndü. Mezarlığına döndü burası.
Gizemli labubu bence şu kutuda.
Şu mu?
Bence o.
Bu mu? Arkadaşlar.
Gelip tahmin edin.
Ben açabilir miyim baba?
Açabilirsin babam.
Gözlerinizi kapatın.
Kapat. Mehmet gerçekten bakma lütfen.
Ne yapayım baba? Açacağım yeri bulamıyorum.
Aç artık.
Bak açacağımız yeri bulamıyorum.
Açsana.
He, açıyorum.
Gizemli çıktıysa ne olur çığlık at, anlayalım. Bakma!
Ya diyecek.
Ya!
Ben biliyordum böyle yapacağını.
Arkadaşlar 20 tane açtık, bir gizemli alamadık hala.
Ama 20 tane
Şunu açayım,
Sonuncudan mı gelecek acaba?
açtı.
açayım, açayım, açayım.
Herkes birer kutu alsın eline.
Herkes bir tane alsın.
Ben almadım, poşet aldım.
Herkes bir kutu alsın.
Ben de aldım.
Bunlar çöp.
Bitti zaten bu arada. Herkes bir tane açacak.
Herkes bir kutu alsın.
Herkes bir tane açacak.
Hazır mıyız? Aynı anda.
İlk kim aç? Aynı anda değil oha.
Tamam, herkes sırayla açsın. Bir dakika, kimin labubusu gizemli olursa ona bir hediye olsun.
Kabul.
Herkesin açtığı kendine.
Hayır.
Tamam.
Tamam. Herkesin açtığı kendinin olur.
Kabul.
Hayır, hayır, hayır.
Tamam mı? Bu benim olacak. Evet. Evet. İstersen değiştirebiliriz.
Hayır.
Tamam bakarız hadi.
Hayır, gizemli benim olacak.
İstersen değiştirebiliriz.
Ya, gizemli benim olacak mı?
Aç bakalım artık.
Nasıl açayım babacığım?
İlk Öykü açsın.
Ne olursun yeter. Mavi ver bari.
Mavi çıktı.
Öf, öf, öf. Ama göze...
Var anlamda.
Ama yine de iki tane oldu.
Yine bu çıktı.
Ama iki tane oldu.
Sıra bende. Aa, bunu açmışsınız.
Aç.
Aa, rengi de aynı bu arada arkadaşlar.
Ama gerçekten artık hiç heveslenmiyorum.
Mor, biz mor çılgını mı olduk? Mor çılgını mı olduk ya?
Arkadaşlar en son benimki kaldı. 3 tane mi? Kaç tane mavi göz? Bunlar çok tatlı ama olsun ya, sen deli misin? Bunların koleksiyonunu yapmak istiyordun ve şu an bir anda koleksiyonun oldu.
Evet. Sonuncu senin elindeki.
Ben yatabilir miyim?
Yat. Artık bunlarla uyursun. Uyurken senin labubu yağmuru falan yaparız. Labubu banyosu yaparsın.
Ah, yer işte.
Bu ne böyle? Çok güzel.
Son labubuyu açıyoruz Öykü.
Ben yerden alabilir miyim?
Hazır mısınız? Bir tane labubumuz intihar etti.
Hala bir tane labubu var.
Çünkü artık çıldırdı, dayanamadı yani.
Ne?
Öykü son.
Son, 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 son. Kendimi yerden bir atarım. Ne çıktı? Ne çıktı?
Gizemli.
Ne? Değil. Anne ya.
Sonu hüsran.
Mor çılgını, mor çılgını, mor çılgını işte ya.
Yeter!
Arkadaşlar videonun sonuna geldik. Bu tarz videonun devamı gelsin istiyorsanız bu videoya en az 50.000 like bekliyoruz.
Gizemli labubuyu bulacağız. Bu serinin devamı gelecek. Diğer labubu açma videosunda görüşmek üzere.
Yorum atmayı unutmayın.
Hoşçakalın.
Mor
Bunların hepsi sizin.
Gizem.
kakakın.
Ney?
Mor kakakın.
Moşta kalın.
Ben burada uyuyacağım. Gidin.